Merhaba arkadaşlar. Hazır indirimler devam ederken sizlere çok çok beğendiğim, severek kullandığım ve gayet uygun fiyatlı, çok da uygun, çok ucuz olan tekli farlardan bahsetmek istiyorum. Ben far paleti taşımak istemiyorum. Bana tek bir far olsun, bütün makyajımı geç kurtarsın diyorsanız mutlaka benim bahsedeceğim bu farlara bir bakın derim. İlk olarak bahsedeceğim ürün L'Oreal'in bu indirimde yirmi üç T L'ye düşen tekli farları. Bunun adı Extraordinary rengi. Şu şekilde size hemen rengini de göstereyim. Mutlaka mağazada denemişsinizdir. Muhteşem bir nar çiçeği şeftali rengi. Göz kapağında muhteşem duruyor. Ee, bunu sürüp e, ıslak şekilde kullandığınız zaman hemen ıslak duruşunu da size göstereceğim. Islak duruşunu da size göstereceğim arkadaşlar. Bakın ıslak duruşu da bu şekilde. Islak kullandığınız zaman da parlaklığı bir kat daha artıyor. Yanarlı dönerli çok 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 güzel bir renk. Yani bu renkleri seviyorsanız, açık tenliyseniz özellikle bayılırsınız. Bu fara mutlaka bakın. Benim favorim ve yirmi üç T L'ye bu kalite gerçekten çok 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 iyi. Piyasada yüksek fiyatlı diye geç, far diye geçinen ürünlerden çok daha iyi diyebilirim. Diğer bir rengi de, bunun ismini okuyamıyorum ama lütfen özür diliyorum. Şu şekilde göstereyim size. İsmi şu arkadaşlar. Okuyamıyorum ismini hiçbir şekilde. E, mat bir böyle mürdüm rengi, bir kahve tonlarında bir renk. Bakar mısınız şu rengin güzelliğine? Şahane bir renk. Yani bu kuru kullanımı, kuru olduğuna rağmen hemen ıslak ıslak rengini de göstereceğim size. Islak halini de göstereceğim. Islak halinde parlaklığı bir kat daha artıyor, görüyorsunuz. Muhteşem bir renk. Bu fara mutlaka bakın. Bu da tek başına yani makyajınızı kurtarır. Ya ben bu rengi nasıl kullanacağım diye düşünmeyin. Göz kapağınızda ıslatıp kullandığınız zaman fırçanıza birazcık ıslatıp kullanın. Ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Diğer bahsedeceğim renk ise e, Ruler rengi. Bu da çok güzel bir vişne rengi. Neden koyu renkleri seçtiniz diyeceksiniz arkadaşlar, makyajda bu tonları yakaladığınız zaman inanın makyajı daha çok seviyorsunuz. Şu şekilde size hemen göstereyim. Bakın bu kuru kullanımı. Hemen size ıslak halinde göstereceğim. Size hemen ıslak halinde göstereceğim. Bakın bu da ıslak hali. Farın duruşu şahane, yapısı şahane, kremsi ve çok başarılı renkler. Bunları mutlaka deneyin. Ha, hiç kullanamıyorsanız çok hafif allık olarak bile geçebilirsiniz ama bunu sürüp e, bir rimel sürün, inanın makyajınızı kurtarırsınız. Yaz akşamlarında sizi şahane ve muhteşem gösterecek renkler bunlar arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyorum. Fiyatı on T L olan, başarısı muhteşem olan Flormar'ın bu tekli farlarından bu kahverengi çok güzel bir renk. Ee, kahve tonlarını seviyorsanız, şu şekilde göstereyim size rengini de. Kahve tonlarını seviyorsanız, ben kahverengiden şaşmam, beni çok doğal göstersin istiyorsanız bu rengi hiç kaçırmayın. on T L arkadaşlar. Fiyatı çok çok uygun ve pigmentasyonu çok başarılı ve hiçbir şekilde tozutmuyor. Ben ne kadar kullandım zaten görüyorsunuz. Kaş farı olarak bile kullanabilirsiniz. Ben bunun, e, bunu size hemen adını söylüyorum.
Tabii ki adını söyleyemiyorum çünkü adı yazmıyor. Muhtemelen etiketin üzerinde yazıyordur ama zaten bunlar tek renkler, çeşitleri yok. Bu koyu kahverengine mutlaka bir bakın derim. Sırada Flormar'ın herhalde en başarılı rengi olan bu turuncu rengi çok seviyorum. Ee, sıcak tonlarda makyaj yapmayı seviyorsanız böyle turuncular, kırmızılar vesaire vazgeçilmez, vazgeçilmez ise sizin için çok çok seversiniz. Şu pigmentasyona bakın ve sadece parmağımı değdirdim. Muhteşem bir turuncu, muhteşem bir renk. Bu ürüne mutlaka bakın arkadaşlar. Flormar'ın bu tekli farlarına mutlaka bakın. Diğer renkleri de şahane. Ee, ama ben bu iki rengi çok seviyorum. Bunu sürüp mesela kenarlarına hafif bu kahverengiyle geçtiğiniz zaman göz makyajınız ben buradayım diyor. Ee, sıradaki bahsedeceğim ürün ise Golden Rose'un bu Nude Look serisindeki e, ismi Rosy Bronze rengi şu şekilde. E, allık olarak kullanabilirsiniz. Far olarak kullanabilirsiniz. Çok çok seversiniz rengini. Zaten fırınlanmış baked bir ürün. Bakın rengine, çok güzel bir bronz. Alttan far denediğim için tabii rengi çok görünmeyebilir ama şu şekilde bir bronz. Hatta bileğimde göstereyim size. Şu şekilde bir bronz ve ben size bunu ıslak kullanımdaki rengini de göstereceğim. Hafif ıslatıp kullandığınız zaman çıkan renk şahane. Bakın, ıslatıp kullanırsanız da renk bu oluyor. Muhteşem bir renk. Muhteşem bir bronz e, rengi. Muhteşem bir tarçın rengi. Bayıldım, bayıldım, bayıldım bu fara. Ve günlük makyajımda bu ara neredeyse hemen hemen ben bunu kullanıyorum. Ama ıslak kullandığınız zaman sanki göz kapaklarınıza krem far sürmüş hissiyatı yaratıyor. Şahane bir ürün. Gayet de uygun fiyatlı. İndirimde kaçırılmaması gereken bir tekli far bence. Bu bahsettiğim farların hepsine bakın. Hepsini çok seversiniz. Ama özellikle L'Oreal'in bu tekli farlarını arkadaşlar ıslak kullanın. Sonuç şahane. Diğer renkleri de çok iyi ama bu iki rengi çok çok başarılı. Sizin favori e, tekli farlarınız nedir? Bas, yorumlarda bırakırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.